Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft serisinin ilk videosu Minecraft Hunger Games'e karşınızdayım. Çok heyecanlıyım. Hadi gelsenize. Gelsenize lan. Kaç kişiyiz lan burada? Hadi inşallah adam gelir. Kaç kişiyiz ki? Bakayım. Lan bu ne ya? Bir şey yok ki. Team diyor bu salak mı? Ha team yes yes şimdi. SG World'da çekelim bari. <laughs> İkimiz oynarsak var ya manyak olur beyler. Aha 3 kişi mi olduk? İyi, bunların hiçbiri oynamayı bilmiyor o zaman. Za. Ya Hunger Games ya çok eğlenceli. Lan oha ne kadar chest var. Hunger Games. Söyleyelim adamlara. Hadi bakalım beyler. İnşallah videom da güzel olur. Oyuna batırmam. Bu arada ping çok yükseldi. Server laglı galiba. Yandık o zaman, yandık yandık. Bu ne sesi lan? Server müziği kalsın bakalım. Bu arada hangi oyun videosunu izlemek istiyorsanız bana söyleyin yani. Bu aralar oyun kıtlığı yaşıyorum. Hiç oyun bulamıyorum. Tamam mı? Bana oyun tavsiyesi verin ne olur. Ne olur. Lan. Lan neyi bekliyor bunlar ya? Ha 30 saniye. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi. Hunger Games videosuyla karşınızdayım. Bu arada abone olmayı unutmayın. Like'ları bekliyorum. Ve yorumlara ya hani böyle oynayamıyorsun yok bilmem ne gibi yorumlar yazmayın. Eğer oynamamı beğenmediyseniz tamam teşekkür ederim diye geçin yani. Öyle boş boş yorumlar yazmayın, kaldırırım. Abi ne yaptım? Aha altın zırh aldım. Deli bot. Kesildik. Bu adam beni mi kovalıyor lan? Şerefsiz yani. Tamam şurada bir chest var.
Burada bir yerdeydi ya. Nerede o chest? Ha, burada. Aha, ayrım çıktı. Beyler çok şanslıyım. Kamil buralarda bir yerde ama onu bulacağım ben herhalde. Gel lan, daha demin bana nerede? Bakayım daha chest var mıydı burada? Yoktu sanırsam. Siz zaten bu kadar da yeter bize. Şöyle gidelim. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Lan. Aha adam gel lan buraya. Nereye? He? Kaçarsın değil mi? Hop, gel lan buraya. Ya lag oluyor bak ya. Nereye kaçıyorsun, nereye nereye? Ana burada şey mi vardı? He, başlangıç yeriymiş lan. Seni yakalayacağım ki ben. Sen nereye kaçıyorsun, nereye? Ha ha ha. Ha, burada nereye kaçacaksın? Geber lan şey. Al seni, ben setini de aldım ezme. O güzelmiş aslında seti de. Dur lan. Giyelim. Seti oluşturduk sayılır. Neyse devam edelim. Çok eğlenceli ya. Eğer bunda 300 izlenmeyi geçerse ikinci bölümü ve üçüncü bölümü de gelecektir. Derken şurada bir kazmanlılar daha var. Allah oldu bak, kesin önünde falandır onlar ya. Dedim işte abi ya. Neyse şuradan çıkayım da. Aha chest. Ama burada hiçbir şey yok. Ne yapalım ki biz de? Şurada tuzak vardır ya. Aynen tuzağa bak. Kafasını seni bırakmayacağım. Ben seni bırakır mıyım hiç? Gel buraya. Onu gel lan. Of ya beyler ya. Neyse. Arkamdan geldi, görmedim. Lag oldu. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi izlediğiniz için ve bizi seçtiğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda arkadaşımla çekeceğim bu arada. Dediğim gibi 300 izlenmeyi geçerse ikinci ve üçüncü bölümü de gelecektir. Görüşmek üzere.